Ordan Burdan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta şok marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda muhteşem ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam olacak. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri videonun altına yorum olarak yazın. Ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi yine videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Hemen kataloğa başlıyoruz arkadaşlar. Slazenger'dan masaj barı gelecek yüz lira. Sinbo üç katlı ışıklı raf geliyor iki yıl garantili beş yüz elli lira. Çift fonksiyonlu sprey yağlık geliyor dört yüz elli litrelik, farklı kapak renkleri mevcut, fiyatı yüz lira. İkili yastık kılıfı geliyor arkadaşlar, yüzde yüz pamuk ürünler, farklı renk seçenekleri mevcut, fiyatı yüz lira. üç bölmeli organizer geliyor, üç yüz elli liralık fiyatı olacak. Çift kişilik pamuklu battaniye geliyor, çift taraflı kullanılabiliyor bu ürün, altı yüz liralık fiyatı var. Plastik kollu sandalye geliyor, iki yüz otuz liralık fiyatı var. Keçe organizer geliyor altmış lira. Kadın bambu patik çorap geliyor, farklı renk ve desenleri mevcut, adet fiyatı yirmi üç lira. Kadın terlik çeşitleri geliyor arkadaşlar, otuz yedi kırk numara aralığında, adet fiyatı seksen lira. Bebek lastikli çarşaf gelecek, yüzde yüz pamuk bir ürün, farklı renk seçenekleri mevcut, yetmiş liralık fiyatı olacak. Elit rattan sehpa geliyor, yüz seksen liralık fiyatı var. Televizyon battaniyesi geliyor, altı yüz liralık fiyatı olacak. V I P Ahmet'ten yoğurt süzme kabı geliyor, üç yüz liralık fiyatı var. Bebek nevresim seti gelecek arkadaşlar, yüzde yüz pamuk bu ürün, iki yüz liralık fiyatı olacak. Pratik katlanır masa gelecek, dört yüz liralık fiyatı var. Arkadaşlar mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Katlanır puf geliyor, üç yüz liralık fiyatı var. Kadın ev botu geliyor otuz yedi kırk numara aralığında, iki yüz elli lira fiyatı. Omuz çantası geliyor, iki yüz elli lira fiyatı. Yeşil cam çerez tabağı on iki santimetrelik kırk beş lira olacak fiyatı. İki katlı banyo köşe rafı gelecek, iki yüz yetmiş liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazın ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi yine videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eşyalarınızı tamir etmeniz için çeşitli gereçler geliyor. İkili tornavida seti elli lira, kontrol kalemi ve elektrik bandı kırk lira, Japon yapıştırıcısı otuz beş lira, paketleme bandı da yirmi sekiz liralık fiyatı var. Sıcak su torbası geliyor farklı renk çeşitleriyle iki litrelik arkadaşlar bu ürün elli lira fiyatı.
Dörtlü yuvarlak kapaklı cam kavanoz geliyor, iki yüz on mililitrelik altmış liralık fiyatı var. Kauçuk salon bitkisi geliyor, yüz yirmi liralık fiyatı olacak. Mikrofiber yorgan geliyor, tek kişilik yüz elli beşe iki yüz on beş santimetre ebatlarında üç yüz elli lira fiyatı. Evinizi yenilemeniz için çeşitli gereçler geliyor arkadaşlar. üç basamaklı merdiven geliyor yedi yüz lira. dört artı bir merdiven geliyor yedi yüz lira fiyatı. Polisan'dan kuarts iç cephe boyası geliyor. Kumsal beji ve marjinal gri renklerde on kilogramlık iki yüz seksen lira. Kuarts tavan boyası on yedi buçuk kilogram üç yüz elli liralık fiyatı var. Yeşil cam meyve tabağı yirmi üç santimetrelik yüz elli liralık fiyatı var. Kupa rafı geliyor arkadaşlar iki yüz lira fiyatı. Mutfak önlüğü ve eldiven seti geliyor arkadaşlar yüz on liralık fiyatı var. Kancalı fincan askısı yüz lira. Küçük tabaklık geliyor gümüş renkte yüz elli lira fiyatı. V I P Ahmet'ten yoğurt süzme aparatı geliyor üç litrelik üç yüz liralık fiyatı var. Bebek yorganı geliyor, fiyatı yüz elli lira olacak. Katlanır ahşap bistro set gelecek arkadaşlar bin üç yüz liralık fiyatı var. Çalışma masası geliyor arkadaşlar yedi yüz liralık fiyatı olacak bu ürünün. Cam kapaklı ayaklı fanus gelecek arkadaşlar otuz iki santimetrelik adet fiyatı iki yüz lira. Silikon mikro yastık gelecek elliye seksen santimetrelik yüz liralık fiyatı var. Erkek oduncu gömlek geliyor medium large, X large ve iki X large bedenlerde iki yüz doksan lira fiyatı. Sinbo'dan iki yıl garantili kuarts ısıtıcı geliyor beş yüz elli lira olacak fiyatı. Mini mutfak çakmağı geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı otuz lira. Çalışma masası geliyor arkadaşlar dört yüz otuz liralık fiyatı var. Kadın Velsoft sabahlık geliyor small, medium large, X large bedenlerde üç yüz liralık fiyatı olacak. Kütahya porselenden Ekose tekli tabak çeşitleri geliyor. Her bir ürünün adet fiyatı elli lira olacak. Flanel gömlek geliyor medium large, X large ve iki X large bedenlerde fiyatı iki yüz altmış lira. Şeflera çiçeği geliyor, fiyatı yüz on lira olacak. Altılı cam pipet ve temizleme fırçası geliyor arkadaşlar altmış liralık fiyatı olacak. İkili çocuk çorabı geliyor, farklı renkleri mevcut yirmi üç yirmi altı numara aralığında kaymaz tabanlı bir ürün elli liralık fiyatı var. Büyük tabure geliyor seksen liralık fiyatı olacak. Çok amaçlı çanta geliyor büyük boy iki farklı rengi mevcut fiyatı yüz on lira.
V I P Ahmet'ten kare saklama kabı yedi yüz mililitrelik kırk yedi liralık fiyatı var. Taraklı makyaj aynası geliyor, yüz otuz liralık fiyatı olacak. Velsoft'tan kaydırmaz tabanlı ev babeti geliyor, otuz altı kırk numara aralığında, adet fiyatı seksen lira. Kapaklı mama tabağı geliyor arkadaşlar, farklı kapak renkleri mevcut, adet fiyatı yüz lira. Çocuk bambu çorabı geliyor, farklı renk ve desenleri mevcut, fiyatı yirmi üç lira. Slazenger'dan kadın eşofman altı geliyor, small medium large X large bedenlerde üç yüz liralık fiyatı var. Çift renkli çift katlı çocuk basamak tabure geliyor, iki yüz liralık fiyatı var. Cam küre solar ışık geliyor arkadaşlar, iki yıl garantili bir ürün, iki yüz yirmi liralık fiyatı var. Paşa kılıcı geliyor, yüz yirmi lira. Kadın panduf geliyor, otuz altı kırk numara aralığında iki yüz lira fiyatı. Çok amaçlı çanta gelecek, küçük boy, iki farklı rengi var, seksen liralık fiyatı olacak. Emaye ocak küçültücü gelecek, otuz beş liralık fiyatı var. Dikdörtgen baton pasta kek kalıbı geliyor, otuz santimetrelik iki yüz liralık fiyatı var. İkili hasır Amerikan servis gelecek, yüz elli lira fiyatı. Kağıt havluluk geliyor, iki yüz liralık fiyatı var. Kadın düğmeli pijama takımı small medium large X large bedenlerde fiyatı dört yüz lira. Kapı önü paspas çeşitleri geliyor, kırka altmış santimetre ebatlarında fiyatı yüz lira olacak. Erkek terlik çeşitleri geliyor, kırk bir kırk dört numara aralığında adet fiyatı seksen lira olacak. Erkek bambu çorap çeşitleri geliyor, adet fiyatı otuz lira. Çelik halatlı anahtarlı emniyet kilidi seksen lira. Pantolon askılığı geliyor altmış lira. Arzum'dan filtre kahve makinesi tam dört yıl garantili bin sekiz yüz lira. Velsoft kaymaz tabanlı halı geliyor, seksene yüz elli santimetrelik fiyatı üç yüz elli lira. Emaye kek kalıbı geliyor, yirmi altı santimetre üç yüz liralık fiyatı var. Jüt kutu geliyor, yüz yetmiş liralık fiyatı var. Kinetics markasından ayakkabı geliyor, kırk bir kırk üç numara aralığında fiyatı altı yüz lira. Dik kenarlı tabak geliyor, on altı santimetre arkadaşlar, bu ürün adet fiyatı otuz lira. Elit rattan koltuk geliyor, dört yüz elli lira. Cam borosilikat kulplu kupa geliyor, çift cidarlı bir ürün yüz yirmi liralık fiyatı olacak. İkili bebek çorabı geliyor, sıfır altı ve altı on iki ay bedenleri arkadaşlar. Kaydırmaz tabanlı ürünler, farklı renkleri ve desenleri mevcut, adet fiyatı kırk lira. Beyaz kapaklı kitaplık gelecek arkadaşlar, yüzde yirmi üç indirimli bu ürün bin liralık fiyatı var.
Comfort Roll Pack yatak geliyor. doksana yüz doksan santimetre ebatlarında bin üç yüz liralık fiyatı var. Çift renkli el destekli çocuk klozet adaptörü geliyor. yüz liralık fiyatı var. Banyo paspas seti geliyor. İkili set arkadaşlar, iki yüz elli lira fiyatı. Room Store dört bölmeli geniş çok amaçlı dolap geliyor. bin liralık fiyatı var. Anne yanı bebek yatağı gelecek arkadaşlar. yüzde yüz pamuk bir ürün, üç yüz on lira fiyatı. Televizyon battaniyesi geliyor. Pamuklu ve çift taraflı kullanılabilen bir ürün, dört yüz liralık fiyatı var. Üçlü katlanır bebek küveti seti geliyor arkadaşlar. yedi yüz liralık set fiyatı var bu ürünün. Çay makinesi geliyor. iki yıl arçelik garantili bu ürün, bin beş yüz liralık fiyatı var. Yer sofrası geliyor. yetmiş santimetre arkadaşlar, üç yüz lira fiyatı. Slazenger'dan erkek polar geliyor arkadaşlar. İki farklı rengi var. Small, medium, large, X large bedenlerde fiyatı üç yüz altmış lira. Kırlent kılıfı geliyor. Peluş kumaşlı bir ürün, yüz yirmi beş liralık fiyatı var. Beanwood'dan ahşap minderli ikili plastik çekmeceli raf geliyor. dört yüz yetmiş lira fiyatı. Ahşap çok amaçlı modüler iki sepetli raf geliyor. üç yüz otuz lira fiyatı. Beanwood'dan ahşap basamak geliyor. iki yüz yetmiş lira fiyatı. Cam borosilikat sürahi geliyor arkadaşlar. üç yüz liralık fiyatı var. Figürlü keçe organizer geliyor. yüz liralık fiyatı var. sekiz bölmeli konserve dolabı geliyor arkadaşlar. Fiyatı bin lira olacak. Ve bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.